Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2010'da yazdığı bu makale, Silikon Vadisi'ni ziyaret etmek isteyenler için bir rehber niteliğinde. Silikon Vadisi'nin ilk bakışta görünür anıtlarından yoksun, çoğunlukla banyo yayılması olduğunu belirtiyor. Ancak Graham, bölgeyi farklı kılan ince işaretlere dikkat çekiyor. Stanford Üniversitesi, University Ave, Google'ın ilk ofisi, eski Palo Alto, Sand Hill Road, Castro Caddesi Google'ın genel merkezi, Skyline Drive ve Kikük 80. Bu yerlerin her birinin Silikon Vadisi'nin eşsiz atmosferini ve kültürünü yansıttığını belirtiyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan warp.comun teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com/yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Silikon Vadisi'ni keşfetmek. Gözlerden kaçan detaylarla bir gezi rehberi. Orijinal dilindeki başlığı Where to see Silicon Valley. Yayınlanma tarihi Ekim 2010. Silicon Valley aslında çoğunlukla varoşlardan oluşuyor. İlk bakışta görülecek pek bir şey yokmuş gibi görünüyor. Bariz anıtların bulunduğu bir yer değil. Ancak dikkatli bakarsanız burasının diğer yerlerden farklı olduğunu gösterecek ince işaretler var. 1. Stanford Üniversitesi Stanford tuhaf bir yer. Yapısal olarak bir şehire benzer şekilde geniş bir alana yayılmış bir üniversite. Çoğu zaman şaşırtıcı derecede boş hissediyor. Ama havaya bir bakın muhtemelen harika ve batıdaki güzel dağlara bir bakın ve göremeseniz de Kozmopolit San Francisco'nun sadece 40 dakika kuzeyde olduğunu bilin. İşte bu kombinasyon, Silicon Valley'nin bu üniversitenin etrafında ve başka bir yerde değil, burada büyümesinin ana sebeplerinden biri. 2. University Ave Valley'deki işlerin çoğu Palo Alto'daki University Ave üzerinde veya hemen yanındaki kafelerde yapılıyor. Eğer hafta içi saat 10 ile 17 arasında ziyaret ederseniz, genellikle girişimcilerin yatırımcılara sunum yaptığını göreceksiniz. Eğer anlamadıysanız, girişimciler heyecanla ileriye doğru eğilmiş olanlar, yatırımcılar ise biraz acı çeken ifadelerle geriye yaslananlardır. 3. Şanslı Ofis 100 ups 5, University Ave'deki ofis öncelikle Google'ın ilk ofisiydi. Sonra PayPal'ın oldu. Şimdi WePay'in. Burada dikkat çeken şey konumu. Bir startup'ı bir ofis parkı yerine restoranlar ve dolaşan insanların olduğu bir yere koymak akıllıca bir hamle. Çünkü o zaman orada çalışan insanlar orada kalmak isterler. Geleneksel çalışma saatleri sona erdikten hemen sonra kaçmak yerine birlikte akşam yemeğine çıkarlar, fikirler hakkında konuşurlar ve sonra geri döner ve bunları uygularlar. Google'ın şu anki ofis parkındaki konumunun başladıkları yer olmadığını sadece daha fazla alana ihtiyaç duyduklarında taşınmak zorunda kaldıkları yer olduğunu anlamak önemlidir. Facebook da hemen karşı sokaktaydı ta ki onlar da daha fazla alana ihtiyaç duydukları için taşınmak zorunda kalana kadar. 4. Eski Palo Alto. Palo Alto aslında bir varoş olmadı. Varlığının ilk 100 yılı boyunca kırsal bir alandaki bir üniversite kasabasıydı. Ancak 1950'lerin ortalarında yarım adanın aşağısına doğru yayılan bir varoş dalgasında boğuldu. Ancak Oregon Expressway'in kuzeyindeki Palo Alto, çevresindeki alandan belirgin şekilde farklı hissediliyor. Valley'nin en güzel yerlerinden biri. Binalar eski, her ne kadar giderek yıkılıp yerine genel olarak McMansions adı verilen evler yapılsa da ve ağaçlar yüksek. Ama evler çok pahalı, metrekare başına yaklaşık bin dolar. Bu, çıkış sonrası Silicon Valley. Sand Hill yolu, Sand Hill yolunun kuzey tarafındaki VC'lerin ofislerini görmek ilginç çünkü hepsi sıkıcı bir şekilde birbirinin aynı. Binalar hepsi daha çok veya daha az aynı, dışları çok az şey ifade ediyor ve kafa karıştıran bir labirent gibi düzenlenmişler. Yıllardır ziyaret ediyorum ve hala ara sıra kayboluyorum. Bu bir tesadüf değil. Bu binalar VC işinin oldukça doğru bir yansımasıdır. Hafta içi bir gün ziyaret ederseniz, VC'lerle görüşmek için orada bulunan girişimci gruplarını görebilirsiniz. Ancak çoğunlukla kimseyi göremezsiniz. Atmosferi tanımlamak için kullanacağınız son kelime kalabalık olurdu. Saint Hill yolunu ziyaret etmek, aşağı ve kirlinin tam tersi olan yukarı ve temiz olduğunu hatırlatır. Altın, Castro Caddesi. Castro Caddesi'nin mi, yoksa University Avenue'nin mi, artık Valley'nin kalbi olması gerektiği konusunda bir kararsızlık var. 10 yıl önce University Ave olurdu. Ama Palo Alto pahalılaşıyor. Artan bir şekilde startuplar Mountain View'de yer alıyor ve Palo Alto yatırımcılarla görüşmek için bir yer haline geliyor. Palo Alto'nun birçok farklı kafesi var ama Mountain View'da açık ara bir tanesi hakim, Red Rock. Yedin Google, Google. Mountain View'daki ilk binasından birçok çevredeki binaya yayıldı. Ancak binalar farklı zamanlarda farklı insanlar tarafından inşa edildiğinden, Yer genellikle büyük bir şirketin genel merkezlerinin sahip olduğu steril, duvarla çevrili hissi vermiyor. Kesinlikle kendine özgü bir havası var. Bir şeylerin olmak üzere olduğunu hissediyorsunuz. Genel atmosfer belirsiz bir şekilde ütopyacıdır. Bir sürü Prius ve onları kullanacak gibi görünen insanlar var. Google'a orada tanıdığınız biri olmadan giremezsiniz. Ancak girebilirseniz içeriği görmeye kesinlikle değer. Aynısı Palo Alto'daki California Ave'nin sonunda bulunan Facebook için de geçerli, ancak dışarıda görecek bir şey yok. 8. Skyline Drive Skyline Drive, Santa Cruz dağlarının zirvesi boyunca uzanır. Bir tarafında valley, diğer tarafında deniz var. Ki soğuk ve sisli olduğu ve az sayıda limanı olduğu için ne kadar yakın olduğunu düşünürsek, Valley'deki insanların hayatında şaşırtıcı derecede az rol oynar. Skyline'ın bazı bölümlerinde dominant ağaçlar, dev kırmızı ağaçlar, bazılarında ise canlı meşeler. Kırmızı ağaçlar sahilden geceleyin gelen sisin olduğu yerlerdir. Kırmızı ağaçlar sisin içinden yağmur damlalarını yoğunlaştırır. Emerald Skyline'dan harika yürüyüş izleri yönetir. 9, 280 Silicon Valley'de uzunluğu boyunca iki otoyol var. 101, oldukça çirkin bir yol ve 280 dünyanın en güzel otoyollarından biri. Seçeneğim olduğunda her zaman 280'i tercih ederim. Batıdaki uzun dar göle dikkat ettiniz mi? O, San Andreas Fayı. Tepelerin tabanında uzanır, sonra Portola Vadisi'nden yukarı doğru tırmanır. Emmer Osti izlerinden biri Fayın hemen yanında geçer. 280'in batısındaki tepeler boyunca zengin mahallelerin bir dizi hattı uzanır. Woodside, Portola Valley, Los Altos Hills, Saratoga, Los Gatos. Slack, Sand Hill yolunun biraz güneyinde, 280'nin tam altından geçer. Ve birkaç mil güneyinde Valley'nin Las Vegas'a hoş geldiniz işaretine eşdeğer olan şey var. Diş. Bilgisayar Tarihi Müzesi'ni atladım. Çünkü bu, Valley'nin kendisini görmek için nerede olunması gerektiği hakkında bir liste, ondan gelen eserleri görmek için değil. Ayrıca San Jose'yi de atladım. San Jose, kendini Silicon Valley'nin başkenti olarak adlandırıyor. Ancak Valley'deki insanlar şehir kelimesini kullandığında, San Francisco'yu kastediyorlar. San Jose bir haritada noktalı bir çizgi. Bu yazının taslağını okuyup değerlendiren Sam Altman, Paul Buchheit, Patrick Collison ve Jessica Livingston'a teşekkürler.